Merhaba arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın herkese. Biz daha uyanamadık gibi.
<laughs> Sabah yürüyüşüne çıktık.
<laughs>
<coughs>
Yavaştan yavaştan geziyoruz buraları tekrar.
Hı hı.
Aşağıda karavanların durduğu yer var işte. Biz de o taraftayız. Şu an yukarı çıktık.
Evet.
Öyle.
Türkiye turumuzun 633. günündeyiz.
Evet, söylemeyi unuttuk.
Bu arada. <laughs> Evet.
<laughs> Yine Kumluca'ya geldik. Yarın öbürsü gün Olimpos'a geçeceğiz. Bakalım oraları gezeriz.
Hı hı.
Adrasan, Olimpos, Çıralı.
Evet.
Öyle. Çevreyi göstereyim size. Şöyle. Güzel bir manzarası var. Sakin deniz. Hava güzel. Bugün yağmur biraz döküştürecek diyorlar. Şu sarı çiçekler açmış. Ne kadar tatlı.
Evet, doğa güzel yeşermiş biraz daha. Daha güzel olmuş.
Evet, tatlış tatlış. Öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.